Merhaba arkadaşlar. Yine komik olduğunu düşündüğümüz bir videoyla karşınızdayız. Bugünün konusu iki tane kovamız var. Birisi Cemo'nun kovası, biri benim kovam. İçinde bilmediğimiz şeyler var. Ben onun kovasında ne var bilmiyorum. O da benim kovamda ne var bilmiyor. Gözümüzü kapatacağız. Tabaklarımıza ikimiz de aynı anda koyacağız. Ama yemek şart. Yemeyen yirmi dört saat her şeye evet cezası alacak. Başlayalım mı?
Hadi bakalım.
Haydi bismillah. <laughs> Cemo inşallah güzel bir şeylerdir. <laughs> Kapat gözünü. Kovandan al bir tane bir şey.
Kovam açıldı ki.
Aldın mı?
Bakıyorum.
Sakın bakma.
Bakıyorum, bakıyorum. Aldım.
Dur, benim tabağım senin tabağın. Dur, ben senin tabağına bıraktım.
Bu, bu benim tabağım. Ben de senin tabağına bırakayım bir saniye. Bıraktım.
Aç gözünü. Bir, iki, üç.
Açıyorum. iki, üç. Açtım.
Aa, çikolata. <laughs> Cemo bana çikolata.
Bu kıyamı unutma. Ama bunun hepsini yiyemem.
Yo yo, ısırabilirsin.
Bir ısırırım. Yıkadın değil mi bunları?
Hmm. Tabii tabii yıkadım. Vallahi mis gibi.
Biber severim. Güzel. Daha dur. Bunlar başlangıç. Mutlu oldun mu?
İnsan başlangıca tatlı verir mi? <laughs> Tamam, kapat gözünü. Kovam. Bu neydi? Hazır mısın?
Hazırım.
Sen koy önce. Ay ne korkacağım ya.
Nerede senin tabağın? Koydum.
Korkmuyor değilim ha. Senin tabağın nerede?
Burada.
Çek elini.
Heh, koydun mu?
Beş deyince aç. Bir, iki, üç, dört, beş. Bu ne ya?
Duruyor.
Karanfil. <laughs> Cemo sen çok güzel şeyler getirmişsin ya.
Bu kıyamı unutma işte.
Bir tanesini yiyorum. En sona kesin kötü bir...
Hayır, o ikisini de yiyeceksin. Olmaz öyle. İki tane koydum özellikle zaten.
Tamam yerim. Hmm.
Allah'ım sen yardım et.
Acı.
Hmm, lezzetliymiş çiğ patlıcan. Hakikaten lezzetliymiş.
Acı mı ya?
Şey gibi. E, kelek tadı var.
<laughs> Tavsiye ederiz. <laughs>
Gerçekten lezzetliymiş.
Tamam, kapat gözünü. Ay benimkiler iyi gidiyor ama sonunda kesin kötü bir şey var. <laughs> Kapattın mı? Seç.
Evet.
Arkadaşlar yedi tane malzememiz var bu arada. Ay bu ne ya?
Tamam mıyız?
Tamam, koyuyorum ben.
Koy bakayım. Çek elini.
Açıyor, beş sayacağım. Bir.
Sayıyorum. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Bu ne ya? Hardal. Hiç sevmediğim şey. Ay hiç sevmem ben hardalı ya. Sucuk en sevdiğim şey Cemo'nun. Ya Cemo ben hardal hiç sevmem ki ya.
Yapacak bir şey yok. Aç bakayım bir ye bir göreyim nasıl yiyorsun onu.
Gerçekten hiç sevmem ya hardal.
Ye bakayım. Ya.
Nasıl yiyeceğim? Ay, sarsam hiç sevmediğim şey ya.
<laughs>
Şuradan biraz alır, alırım. Ya sonuçta yemek.
Ay, ya öyle azıcık bir şey değil, düzgün bir şey alacaksın.
Hani miktar önemli değil.
Öyle dilimi dokundurdum yok.
E ne yap? Nasıl yiyeceğim bunu?
Bir parça parmağını batır kaldır. Heh. Ha onu ye.
Ey! Ay hiç sevmem. Hardal da hiç sevmediğim şey.
O yüzden zaten koydum. Yavaş yavaş daha kötüye gidiyoruz. Bunlar başlangıç.
Ay!
<laughs>
Ay hiç sevmem.
Kapatma yüzünü. <laughs>
Ay, hiç, ay midem bulandı.
Al al.
<coughs>
Biber ısır belki iyi gelir.
Çok kötüydü.
Nasıl?
Hiç sevmiyorum. Sevdiğim bir şey olsun.
Sucuk yiyorum.
Kızarmıştırım.
Çok severim. Çiğ sucuk bayılırım.
<laughs> Tamam ne o? Ay, kaç oldu? Üç mü? Üç mü oldu? Üç oldu.
Evet, bir, iki, üç yedim işte.
Tamam hadi. <laughs> Ay ay. Öf, İnşallah iyi bir şey verirsin.
Ben bugüne kadar bana hiç vermedin daha. Bugün diyorum bu ana kadar.
Koyuyorum ben.
Hadi sana bir kıyak yapayım. Kıyağı da yapmam bak her zaman.
Bir, iki, üç, dört, beş. Aa çikolata.
Anam limon. Şimdi bunun suyunu mu yiyeceğim, kabuğunu mu yiyeceğim?
Hayır, kabuğuyla ısıracaksın.
Ben ısıramam ki.
Isırırsın.
Isıramam, dişlerim birleşmiyor ya. Koparamam bunu.
Ben ilgilen yandan ısır.
Böyle bıçak getirsem biraz kessem alsam.
Ya yandan ısır. Isır işte. Ben çikolatanın yarısını yiyeceğim.
Isıramıyorum işte, ısırabilsem.
Böyle elimden. Hmm. Ay hardaldan sonra.
Hmm. Tamam mı, oldu mu? Tamam.
Hmm. Tamam.
Tamam bu da.
Cezamız yirmi dört saat her şeye evet, biliyorsun değil mi?
Tamam. Ha. Hazır mısın? Bomba geliyor birazdan.
Ay çok korkuyorum da. Hadi. Ya ben de öyle kötü şeyler yok ya.
E şimdi ikimiz de yersek bunları nasıl olacak?
Yersek ikimize de ceza yok.
Olmaz ki ama bir ceza olması lazım sonunda.
Olur canım, hayır. Hadi koy.
Neyse hadi. Yine bir güzel, güzellik yapayım sana, koydum.
Koydun mu? Cemo sen hep bana güzelleri koyuyorsun ya.
Evet.
Kesin sonunda kötü bir şey var.
Yok yok, sonunda kötü bir şey yok.
Aç bir, iki, üç, dört, beş.
Ayva.
Vallahi arkadaşlar ceviz vermiş. Hep iyi şeyler verdi bana hardal dışında. Kesin sonunda var ya <laughs> bomba bir şey var, yiyemeyeceğim bir şey kesin. Ceviz ya. Ben yine yani bir şeyler yaptım.
Tamam, ayva.
Sen böyle şeyler veriyorsan sonu kötüdür.
Ayva yumuşamış biraz, tadı bir değişmiş.
Son iki. Kapatıyoruz.
Kapat.
Vallahi sondan korkuyorum arkadaşlar. Hep iyi şeyler yedim. Gerçekten sondan korkuyorum.
Sona, sona bomba saklı. Yiyebilirse helal olsun sondakine.
Koydun mu?
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş. Cemo senin kesin sonunda felaket. Peynir ya. Hep güzel şeyleri seçmiş.
Canga. Çikolata.
Hep güzel veriyorsa kesin sonunda bir şey var.
Senin sonunda ne var bilmiyoruz ki.
Ama ben hep yiyebileceğim şeyler ama komik şeyler.
E benimki de yiyebileceğin şeyler.
Yiyebileceğim de hep normal yenebilecek yani hiç komik de yok. Peynir, çikolata, ceviz yedim vallahi. <laughs> Kaç oldu ki?
Son.
dört, altı. Son mu? Ay o zaman bomba geliyor. <laughs> Vallahi bomba geliyor. Ay kapat gözünü. Kapattın mı?
Ama patlıcanı ilk defa bu kadar lezzetli yedim ha.
Allah'ım ya.
Hiç beklemediğim lezzette.
Kapattın mı?
Evet evet.
Gözlerini kapattın mı?
Koydun mu?
Ay tamam, hayır.
Koy bakayım.
Koydum.
Şimdi gözünü açma. Kameraya böyle göstere göstere koyacağım.
Açmıyorum zaten ya. Kesin kötü bir şey, onu hissediyorum. Çünkü hep güzel şeyler verdin bana. Tamam mı?
Hadi bakalım. İy, iğrenç.
Tamam mı?
Dokunması bile rahatsız ediyor. Tamam.
Ay, bir, iki, üç, dört, beş.
Bu ne ya?
Köfte çiğ.
Çiğ köfte.
Evet.
<laughs>
Pişmemiş kıyma köftesi.
Köfte.
Bu daha beter soğan.
Yalnız buzlu bir de. <laughs>
<laughs> Hadi bakayım ısır. Bu daha berbat.
Aynen, ben bunu ne düşündüm biliyor musun? Kesin tavuk getirecek dedim. Bu tavuktan iyi, bunu yerim ya. Yani her şeye evet demektense yerim.
Hadi bakalım. <laughs>
Ama sen soğanı yer. Ay, iğrenç. <laughs> Ye. Kocaman ısır.
Dur ne kocamanı ya.
İşte bu buz biraz erisin de öyle yiyeyim.
Tamam ısıracağım da biraz sindireyim.
Ay, ay, ay benim dişlerim de oldu. İyi ki senin Allah soğan gelmemiş. Ben düşündüm kesin o da limonla soğan alır dedim de. Seninkiler çok basitti ya. Köfteyi ben tavuk gelir diye düşündüm. Çiğ tavuk.
Hadi sen çiğ ye de onu.
Yerim.
Öyle ne ucundan adam gibi ısır.
Ama istediğim gibi yiyebilirim.
Öyle olmaz ama. Bir, bir, olmaz bir parça daha ısır öyle geri.
Olur mu canım? Ha.
Ha.
Hmm.
Nasıl tadı? Çiğ et diyorsun.
Gayet güzel. Tavuktan iyi.
<laughs>
Olsun, yedim.
Tamam, hardal yedin ya, o bana yeter.
Tamam. İkimiz de kazandık.
Kazandık.
Ceza yok ama ben o videoyu yine de çekeceğim. yirmi dört saat her şey evet. Elbet bir oyunun sonunda bir ceza yersin.
Tamam.
Tamam mı? Evet arkadaşlar, videomuz bitti. İkimiz de kazanmış olduk. Başka komik bir videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyoruz. Hoşça